Merhaba arkadaşlar, bugün Photoshop'ta istediğimiz herhangi bir şeyin etrafında bir çizgi çizmeyi öğreneceğiz. Bunun için ilk başta istediğim alanı seçmem gerekiyor. Object Selection Tool ile seçiyorum. Kendisi otomatikten seçiyor zaten. Select, Modify, Expand ve OK diyorum. Biraz alanıma ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra sağ tık yaparak Make Work Path diyorum. OK dedikten sonra bu şekilde geldikten sonra yeni bir katman ekliyorum. Ve pen aracımı seçiyorum. Pen aracımı seçtikten sonra buradan Shape diyorum. Böyle oluyor. Ve Rectangle Tool'a geliyorum. Oradan burada rengi olmasın diyorum. Bir stroke veriyorum işte kafama göre. Ve buradan çizginin nasıl olmasını istersem ona göre seçiyorum ve gördüğünüz gibi böyle oluyor.